Benim annem öyle biri değil. Benim annem öyle biri değil. Yaptırmayacağım sinir testi falan. Kapat şunu da.
Çok acı gördüm Harun Bey. Ama sizinki hakikaten başkaydı. yirmi yıl sonra aynen duruyor.
İşte bu yüzden seni aramadım. Çünkü ne olursa olsun zorluyorsun sen beni. Benim canım acıyor ama sen beni zorluyorsun.
Sen acılarla büyüttün, ben de dadılarla büyüttüm. Ama aradaki farkı görüyoruz değil mi? Cansu öyle, Hazal öyle.
Senin göremediğin yirmi erguvan mevsiminin bedelini ödeteceğim.
Yeter! Bıktım sizin kavgalarınızdan, bıktım sizin kavgalarınızdan.
O mu kalsın, burada mı istiyorsun onu? Onunla birlikte kalmak mı istiyorsun? Bana bunu söyle. Eğer böyleyse ben giderim zaten.
Hayır. Anne hayır, anlamıyorsun sen beni. Benim ikinize de çok ihtiyacım var.
Gerçekten aklım almıyor. Bir anne bunu nasıl yapabilir aklım almıyor. Çocuğunun tedavisini nasıl yarıda bırakabilir gerçekten anlayamıyorum ben. Sen nasıl bir annesin? Cihan lütfen. Kendini biraz benim yerime koyar mısın? Bir an olsun. Annem hasta, yanına gidiyorum, evime dönüyorum. Kocamın sevgilisi evimde.
Paramparça yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.